Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. 14-20 Temmuz haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili Başaklar, Güneş Yengeç burcunda ilerliyor. Mars burcunuzda enerjiniz oldukça güçlü, oldukça çalışkan, mücadeleci bir dönemdesiniz. Biraz zaman zaman huzursuz ve gergin olmanız, çok fazla kontrolcü ve eleştirel olmanız da mümkün. Bu ilişkilerinize yansıyor olabilir. Daha sakin olmakta, dengeli olmakta fayda var. Ve yönetici gezegeniniz Merkür Aslan'da geri harekete başlayacak. 17 Temmuz'da başlayacak, 12 Ağustos'a kadar da devam edecek. Tabii ki enerjiniz biraz yavaşlayabilir, zihinsel enerjiniz biraz durgunlaşabilir. Bazen kararsızlıkların, yanlış anlaşılmaların, iletişim sorunlarının oluşması da mümkündür. 12. evden de geleceği için bu retro, bilinçaltınız sizi yönetebilir bu dönemde. Yani daha tepkisel olabilirsiniz, daha tahammülsüz olabilirsiniz. Aslında kendinizle ilgilenmek için kendi zihninizde bastırdığınız düşüncelerinizi, duygularınızı analiz etmeniz için iyi bir süreç. O yüzden şifa, terapi gibi konular, psikoterapiler, regresyon çalışmaları ve benzeri durumlar için de gayet güzel bir dönem olabilir sizin adınıza. Biraz tabii ki Merkür retrolarında bize geçmişi hatırlatacak konular, kişiler, kavramlar daha fazla da karşımıza çıkabilir. Bu dönemde süregelen işlerimizle ilgilenebiliriz, onları tamamlayabiliriz, yanlışlarımızı düzeltebiliriz. Daha önceden vakit ayıramadığımız konulara daha fazla vakit ayırabiliriz. Ama yeni kararlar vermek, yeni bir imza atmak, önemli alışverişler yapmak çok da tavsiye edilmez tabii ki. Haftanın ilk günlerinde Ay Balık burcunda ilişkilerle ilgili konularda daha fazla paylaşım içerisinde olabileceğinizi gösteriyor. Bu belki bir işbirliği, belki bir yakın arkadaşlık ya da eşinizle, partnerinizle birlikte yapabileceğiniz faaliyetler için sizi destekleyecektir. Çarşamba günü ayın Koç burcuna geçişiyle beraber parasal konularda biraz endişeleriniz artabilir, biraz karamsar olabilir ya da baskı hissedebilirsiniz ama Perşembeden itibaren bu enerji de dağılacaktır. Para konuları, muhasebe işleri, gelirler, giderler, bütçenizle ilgili konuları, özellikle hisseli paralar, ortaklı gelirler, giderler, eşinizin kaynakları, gelirleri, giderleri ve benzeri konulara da yönelmeniz mümkün. Cuma'dan itibaren ayın Boğa burcuna geçişi daha dengeli, daha rahat, huzurlu bir enerji verecektir size. Hafta sonuna doğru biraz kendinize zaman ayırmanız, doğada zaman geçirmeniz, kısa da olsa seyahatler yapmanız, kültürel aktiviteler içerisinde olmanız mümkün görünüyor. Enerjinizi yaratıcı çalışmalara, bir şeyleri yazmak, tasarlamak, üretmek için de gayet verimli bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Hepinize sağlıklı ve güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.